Bak şimdi gelelim ince meselelere. Bir adam hanımıyla birleştiği zaman, bunlar yapılacak mevzular. Hanımınla yapmayacaksın da ne yapacaksın? Kimle yatacaksın? Metresinde mi yatacaksın? Hayır. Hanımınla yapacaksın, helaldir, helal. Hem de helal oğlu helal yani. Sevap. Her ilişkide cennette bir köşk. Her ilişkide cennette köşk yani. Evet. Bir adam hanımıyla birleştiği zaman dünya ve içindekilerin ona verilmesinden o iş daha hayırlıdır. Bak daha bu bir. Ve bir adam hanımıyla birleştikten sonra gusle kalkarsa, gusül meselesi çok önemli arkadaşlar. Burayı iyi anlayın. Gusül meselesi çok önemli mesele. Kalkarsa vücudundaki kılların değdiği hepsini adedince, suyun değdiği, kıllara ne kadar kıllar su değdi, o kadar sevap. Adam diyor ki kıllar yaşadı şimdi. Ya ne alakası var kardeşim? Kılların gözenekleri var. Adam diyor buradan kıllar diyor taşmış diyor. Kazak gibi gidiyor arkadaşım. Ne alakası var? Şimdi ondan sonra bak. Ve o kıl sayısınca sevap yazılır, günah silinir ve cennette bir derecesi artar. Düşün ya, kılların değdiği adedince. Bu işler önemli mesela. Allah Celle Celaluhu affeder. Kimse kusura bakmasın, kimse ilgilendirmez. Bir adam gusül aldığı zaman o adamın aldığı sevap ne biliyor musun? O gün dünyada işlenilen bütün amellerin sevabı o gusül alan adama yazılıyor. Bütün ameller, dünyadaki yapılan bütün amellerin sevabı Allah rızası için ibadet niyetiyle, bunu unutmayın ha. Gusül abdesti Allah rızası için ibadet niyetiyle alınır. O adama yazılır. Bir adam gusül alırsa o adama o yaptığı amel dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Bir adam kışın soğuk havada sırf Allah rızası için hanımıyla birleşmiş, hava soğuk. Ya işte üşüdüm yapamam falan filan diyenler değil. Hava soğuk olsa da atıyorum kardeşim sular kesildi, elektrik kesildi, kombi çalışmıyor. Buz gibi su akıyor. İşte o adam o buz gibi suyla gusül abdesti alırsa Allah Celle Celaluhu meleklere diyor ki bu kulum benim rızam için bu soğuk havada abdest aldı, siz de şahit olun, ben o kulumu affediyorum. Ya hanımınla birleşiyorsun sevap. Oynaşıyorsun sevap. Öpüşüyorsun sevap. Bunlar konuşulacak sünnettir ha. Hanımınla oynaşmak sünnettir. Öyle ahırdaki eşekler gibi atlamayacaksın yani yatağa. Anladın mı kardeşim? Konuşacağız bunları. Konuşacağız. Hanımlar şikayetçi. Benim kocam diyor öküz. Öküz öküz. Söylüyorum öküzlere yani. O hanımın sende hakkı var, hakkı. Oynaşacaksın, sünnettir ya. Allah Allah, konuşacağım ben bunları. Niye konuşmayayım? Oynaşacaksın. Sünnettir.
Evet. Bak şimdi. Ama işte gusül abdestinde o banyoda yapılan bazı sıkıntılar var. Banyoda yapılmaması gereken şeyler var. Evet, bazı kardeşlerin gusülde, banyoda yaptığı sıkıntılar var, hatalar var. Bunları söyleyeceğiz. Banyoda ne yapılır, ne yapılmaz. Şimdi çoğu kardeş şu hata yapıyor. Banyo yaptığı yere idrarını yapıyor. Banyo yapılan yere idrar yapılmaz. Hadiste geçer. Tirmizi hadiste bir kişi eğer yıkandığı yere idrarını yaparsa o kişide aşırı şekilde vesvese hastalığı olur. Vesvese aşırı şekilde. Vesvese çoğu insanda maalesef çoğu insanın namazdan abdestten sıyırıp atıyor. Bu işler önemli. Ondan sonra bazı kardeşlerin sorduğu mesele var. Çıplak yıkanmak. Çıplak yıkanmak haram da değildir, mekruh da değildir. Bununla alakalı kaynaklar var. Hazreti Musa ve Hazreti Eyüp ile alakalı, bununla alakalı kitaplarda geçen meseleler var. Hanımınla yıkanabilirsin. Çoğu kardeş bunu da bilmiyor. Hanımınla yıkanabilirsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe validemize yıkanıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yıkanırken 3 maşrafa su kullanıyordu, biliyor musunuz? 3 maşrafa. Adam küvet dolduruyor yani. Niye yetmiyor? Fıskiyi açıyor, akıyor ya, israf israf. 3 maşrafa ya. Sünnettir ha. 3 maşrafa sünnet. Ondan sonra hani bu işin edebi şudur kitaplara geçen. Hani bir peştemal bağlarsan edeptir. Ama çıplak yıkanmak haramdır, asla kimse diyemez. Kitaplarda geçen hani bir altına bir uzun don giyersin. Ya da ne bileyim peştemal sararsın. Hanımın görebilir seni ama başkasının görmesi asla haram. Küllün haram. Maalesef çoğu kardeş bunu yapıyor. Halı sahalarda, malı sahalarda her taraf ortada, Allah selamet versin yani, geziyor öyle. Olmaz. Buna dikkat etmek lazım. Banyoda ne yapılır, ne yapılmaz. Eşinle yıkanacaksın. Yıkanabilirsin, sıkıntı yok. He, banyoya girmeden önce ne yapacaktık? Banyo kimin mekanıydı banyo? Cinlerin mekanı. Sen banyoya girdiğin zaman, donunu sıyırdığın zaman cinlere naklen yayın yapıyorsun kardeşim. Ne yapacaktık? Girmeden önce, soyunmadan önce Bismillahirrahmanirrahim la ilahe illa hu dersen şifre girer cinlere. Ya. Şilan diyordu ne güzel izliyorduk, ne oldu? Şifre girdi, kapandı. Cinler canlı yayın kesiliyor. Tabi. Normalde sen o duayı okumadan soyunursan cinler seni izliyor. Bunu söyledik burada kardeşim. Adamlar çekirdek çitliyor, seni izliyor. Tabi. O diyor her taraf orada, Allah sana akıl fikir ver. Artık ne diyor bilmiyorum da. <laughs> Ama sen o duayı okursan <laughs> o duayı okursan cinlerin naklen yayın kesiliyor. Evet. Banttan yayın izler artık. Ne yaparlar bilmiyorum. Allah <laughs> selamet versin. Evet. Banyoda yapılmaması gereken şeyler var. Banyoda bunlara dikkat edeceğiz. Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ümmetimin en hayırlıları hanımlarına karşı en hayırlı davrananlardır. Ümmetimin en hayırlı kadınları kocalarına karşı en hayırlı davranandır bak. Erkeklerden de hanımlardan da Allah rızası için yapacağız. Allah rızası için yapmıyorsan hiç kusura bakma. Evet. Kocasının rızasını alan kadın. Evet, hanım kardeşleri ilgilen meseleler yere geldik. İyi dinleyin bak bu hadisleri. Bak. Kocasının rızasını alan kadın. Adam diyor ki ben bu kadından razıyım. Namazlı, abdestli, terbiyeli, edepli, ahlaklı bu kadın. 5 vakit namaz kılan kadın her gün ve gece Allah yolunda öldürülmüş, ihlas ile, samimiyetle sırf Allah rızası için öldürülmüş, şehit olmuş 1000 şehit sevabı alır. He? Günlük bu ha, günlük hem de. Bu günlük. Her gün bunu yaparsa her gün ihlasla şehit olmuş 1000 şehit sevabı alıyor. Dünyadaki namazlı abdestli hanımlar cennetteki hurilerden çok ve çok üstün olacaktır. Ne kadar üstün olacak? Benim size iman olarak en zayıf Müslümandan ne kadar üstünlüğüm varsa o kadınların da diyor hurilerden üstünlüğü o kadar olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadiste bahsediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın imanı ile en düşük imanlı Müslüman arasındaki fark ne kadarsa dünyada 5 vakit namaz kılan ahlaklı, edepli, terbiyeli kadınların güzelliği cennetteki hurilerden o kadar güzel olacak.